Arkadaşlar merhaba, iyi günler. Bu dersimizde Blender'ın içinde hazır gelen bir addon var. Onu işleyeceğiz. Bu addon Blender'la hazır geliyor. Sadece aktifleştirmemiz gerekiyor arkadaşlar. Şuradan Blender kapandı kendi kendine, neyse. Bunun için önce arkadaşlar User Preferences'e gelip arama kutucuğuna Bsurfaces yazdığımız zaman buradan hazır gelen bir addon zaten bu. Sadece aktifleştirmemiz gerekiyor, o kadar. Daha sonra sahnemize geçiyoruz. Sahnemdeki küpü siliyorum. Bununla işim yok. Shift A ile bir tane Bezier Circle alacağım. Ve Edit moda gelip bundan kopyalar alacağım birkaç tane. Şu şekilde. Shift D diyorum. Shift D Z şu şekilde. Shift D Z deyip bu şekilde kopyalar aldım arkadaşlar. Şimdi tepeden bakarken bundan şöyle biraz şuna biçim oluş, biçim vereyim az bir şey. Bunu ben bir sürahi veyahut vazoya dönüştüreceğim. Bu addon'u kullanarak bu addon'u kullanarak şunu geri alayım. Şu şekilde. Daha doğrusu şunu da küçültsem komple daha iyi olacak. Şu şekilde hepsini seçiyorum. S deyip şöyle. Evet, şu şekilde pek güzel olmasa da şöyle bir biçim verdik. Hmm, hatta şöyle yapalım. A dedikten sonra şunu seçiyorum. Şuradaki kısmı da seçiyorum. Şöyle S deyip Y deyip şu şekilde yaparsak şuradaki bir daha deneyeyim bakayım. Evet, tamam, sıkıntı yok, doğru olmuş. Neyse, çok da önemli zaten şekli. Zaten denemelik bir denemelik bir obje yapacağız. Şöyle bir şey oldu.
Bu objem seçiliyken arkadaşlar bir tane Shift A ile sahneme bir tane e, plane almak zorundayım. Yani seçiyor olması önemli değil. Bir tane plane aldıktan sonra önce Bezier Circle seçiyorum. Daha sonra plane'i seçip Shift, e, Shift'e basılı tutarak plane'i seçip Edit moda geliyorum ve plane'deki bütün vertexleri X ile siliyorum. Plane'de hiçbir vertex kalmayacak. Bunu yaptıktan sonra Tool kısmından Bsurfaces'ın ayarlar kısmı var. Buradan Add Surface diyorum. Bana o şekilde bir e, obje oluşturdu. Yaptığım Bezier Circle'la bu şekilde bir vazo veya sürahi neyse artık oluşturdu arkadaşlar. Tabi ayarlarımız da bitmedi. Burada ince ayarlar var. Buradan biraz daha yumuşaklık verebiliyoruz boydan. Şu şekilde şunu da arttırıp enlemesine bu şekilde yumuşaklık verebiliyoruz. Daha sonra şuradan da Add Modify kısmından Solidify'ı uygulayabiliriz. Şöyle. Şu şekilde uygulayabiliriz. Evet. Şimdi biz buna basitçe de bir e, sap yapalım. Kulp yani. Bunun için obje moda geliyoruz. Obje moda geldikten sonra A'ya bastım. Seçim dışı bıraktım her şeyi. Grease Pencil'ın e, ayarlar kısmında New Layer diyorum. Ve burada da Grease Pencil'ın ayrı bir bölmesi var. Buraya da geliyorum. Ve klavyeden D'ye basılı tutarak şuradan Grease Pencil'la bir çizim yapıyorum. Şu şekilde bir buna bir kulp yapacağım. Böyle basitçe. Bu çizdiğim Grease Pencil'ı buradan e, convert dediğim zaman bana soruyor nasıl convert et diye. Bezier Curve yapmam lazım. Ve şuradan bunu kaldırabilirim artık. Buna ihtiyacım yok. Ve bunu e, bana bir curve objesine dönüştürdü. Obje moda geliyorum. Pardon, önce şunu seçiyorum. Curve'ümü. E, daha sonra obje moda geliyorum. üçe basıp Shift ile bundan bir kopya alıyorum. Şu şekilde. Daha sonra diğerini de seçiyorum ve biraz ortalıyorum şu şekilde arkadaşlar. Ortaladıktan sonra Edit moddayken Tool kısmına geliyorum. Çünkü bu Bsurfaces addonu Edit modda çalışıyor. Set First Point dediğim zaman bu kısım da sadece e, şey için geçerli. Bezier Curve için geçerli bir panel. Bsurfaces'ın Bsurfaces'ın. Buraya iki tane nokta atadı bize. Ee, arkadaşlar daha sonra obje moda geliyorum. Bu objem seçiliyken şu Outliner kısmına geliyorum. Şuradan Shift'e basılı tutarak plane'i seçiyorum. Son seçilen plane olacak. Daha sonra Edit moda geliyorum. Çünkü edit modda çalışıyor bu Bsurfaces addonu. Add Surface dediğim zaman bu şekilde bana bir e, şeyin sapını, kulbunu oluşturdu. Buradan gene ayarları arttırabiliyoruz şu şekilde. Yumuşaklık verebiliyoruz yani segment sayısını. Evet, Grease Pencil kullanarak ve Bezier Curve kullanarak bu Add Surfaces addon'unu bu şekilde değerlendirebiliyoruz arkadaşlar. Bu addon'un bir, bir e, önemli özelliği de Sculpt modda yaptığımız işte yüksek sayılı vertex'i olan bir karaktere retopoloji uygulayabiliyoruz. Bunun için hiçbir şey seçili değilken sahnemde tekrardan şuradan Grease Pencil'ın New Layer'ına tıklıyorum. Daha sonra Grease Pencil'ın kendi panel kısmına gelip şuradan objeyi seçiyorum ve Surface seçili olmak zorunda. Yani yüzeylere çizim yapacağız çünkü Grease Pencil'la. Bir deneme yapalım. Tabi bunun için e, Shift A ile, pardon Shift A'ya gerek yok. Pardon var. Shift A ile yeni bir tane plane alacağız. Plane'imiz seçiliyken Edit moda geliyorum. Ve bu şekildeyken e, klavyeden D'ye, D'ye bastım. Şöyle bir çizim yapalım arkadaşlar. Şu şekilde. Evet. Şimdi bu sondakini bir sileyim. Biraz fazla çıktı. Kontrol Z. Niye silmiyor? Şu şekilde silelim biz de. Evet. Şunu şu şekilde yaptığım zaman evet. Bu çizdiğim şey otomatikman Surface dediğim için objenin yüzeyine çizim yapıyor. Yani harici, harici hiçbir yere çizim yapmıyor. Sadece direkt objenin yüzeyine çizim yapıyor. Bu şekildeyken arkadaşlar yani edit moddayız. Plane'imiz seçili. Çizimimizi yaptık. Ve tool kısmında geliyorum. Add Surface dediğim zaman bana otomatikman e, yüzeyin e, objenin yüzeyine yapıştı. E, bu Grease Pencil'la çizdiğim şey bana bir mesh objesine dönüştürdü. Buradaki plane sayesinde ve objenin yüzeyine yapıştırdı. Tabi işlem bitmedi. Şuradan sayısını arttırarak şu şekilde bir nevi e, şey yaptı bize bu. Retopoloji yaptı. Fakat şurası niye istediğimiz gibi olmadı? Ama istediğimize yaklaşık bir sonuç elde ettik yani. Bunu şey yaparsak bu stretch germe demek de bunu pek faydasını nasıl geliyormuş bakalım. Şu şekilde yaparsak Şurada bir şey yapıldı ama pek de bir şey yok gibi bunun. Neyse. Ee, şu snap modunu açsak nasıl olacak bakalım. Face dediğimiz zaman, şunu da yaptığımız zaman, şuradaki, evet, seçili olduğu zaman şunu biraz az arttıralım. Tam yüzeye sıfır yapışması için. Böyle bir özelliği var ama şuralardaki tam yüzeye birebir yapışmadı. Neden yapışmadı ben de bilmiyorum. Neyse. Bunun da böyle bir özelliği var arkadaşlar. Bir daha deneme yapalım. Klavyeden D'ye bastığımız zaman şu şekilde. Şu şekilde. Bu biraz iyi olmadı. Şunu sileyim. Evet. Şöyle yaptık. Şöyle yaptık. Şöyle yaptık. Şöyle yaptık. Şuradan tekrardan Add Surface dediğim zaman buralara da yüzeylerine yapıştırdı arkadaşlar. Tekrardan şuradan ayarlarımızı kullanıp detay sayısını arttırabiliyoruz. Ee, ne yapalım? Şöyle bir obje moda gelelim. Şu şekilde nerede G dediğimiz zaman, evet, şu şekilde bir retopoloji yaptı bize. Tekrardan obje moda gelelim. Pardon, edit moda gelelim. Tabii vertex sayısı eşit olmadı. Bunu aynı sayıda yapmamız lazım ama. Böylece arkadaşlar retopolojiyi de bu add-on'la yapmış olduk. Bu dersimizde bu kadar arkadaşlar. Sizlere kolay gelsin. İyi günler.